Hoş geldiniz. İstanbul Atatürk Havalimanı arazisi bakın kime veriliyor ve Recep Tayyip Erdoğan'ın H D P kararını birazdan ayrıntılarıyla sunacağım. Ama önce yeni parti kuran Mustafa Sarıgül ile alakalı birkaç sözüm var. Malumunuz Mustafa Sarıgül, malumunuz Mustafa Sarıgül C H P kökenli bir politikacı olmasına rağmen ideolojik bir figür değil. Dolayısıyla yeni kurduğu partide ideoloji partisi değil. Buradan hareketle böyle bir partinin tabanda karşılık bulması mümkün değil. Zira ifade ettiğim gibi Sarıgül'ün yeni kurduğu partinin hedef seçmen kitlesi nedir o bile belli değil. Ankara kulislerinde yapılan değerlendirmelere göre Mustafa Sarıgül yeniden parlamentoya dönmek için pazarlık yapabileceği bir parti kurdu gibi iddialar söz konusudur. Buna ilaveten Mustafa Sarıgül'ün çıkışını iktidar ile örtüştürenler bile var. Yani, yani Sarıgül'ün C H P'ye zarar vermek, oradan oy koparmak için bu partiyi kurduğuna dair söylentiler de mevcut. Bu bağlamda yapılan spekülasyonlar da var. Malumunuz Mustafa Sarıgül kısa bir süre önce büyük, çok büyük miktarda parasını eski dünürlerinden geri alamadığı iddiaları basına yansımıştı. Sarıgül'ün bu parayı geri almak için iktidardan destek aldığı ve parasını bu şekilde kurtardığı ve Mustafa Bey de bunun karşılığında iktidara iyilik adına C H P'den oy koparacak bir partiyi kurduğu spekülasyonları söz konusu. Diyeceksiniz ki iktidar Mustafa Sarıgül'ün çok çok büyük parasının dünürlerinden kurtarılması için ne tür katkılar yaptı? Medyaya yansıyan bilgilerden aktarıyorum. Sarıgül'ün dünürlerine kısa bir süre önce büyük bir operasyon yapıldığı bilinmektedir ki işte bu operasyonu Mustafa Sarıgül'ün parasını tahsil etmeye bağlayanlar var. Elbette bütün bunlar başkent fısıltılarıdır, iddiadır. Lakin medyaya yansıdığı için hatırlatmak istiyorum. Buradan hareketle Mustafa Sarıgül'ün parti kurması her bakımdan tartışılıyor. Bakın değerli seyircilerim, bugün itibariyle ne Mustafa Sarıgül'ün ne de Muharrem İnce'nin kamuoyunda, toplumda bir karşılığı yok. Nitekim hem Sarıgül'ün hem Muharrem İnce'nin yanında kamuoyunda tanınan, bilinen tek bir isim yok. Keza bu iki ismin ne ideolojik bir background'u var ne de siyasette ya da devlette başarıları söz konusu. Önceki gün Muharrem İnce beni aradı ve bazılarının iddia ettiği gibi kendisine parti kurmak için A K P'den on milyon dolar verildiği iddialarını yalanladı, ateş püskürdü. Dahası kasalarında sadece ve sadece kırk dört bin lira olduğunu ifade etti. Elbette esas olan Muharrem İnce'nin yaptığı bu açıklamalardır. Öyleyse Muharrem İnce'ye sormak istiyorum. Ne yanınızda tanınan bir isim ne de paranız var ki siyaset yapmak için çok para gerekiyor. Tayyip Erdoğan gibi siyasi bir devi kırk dört bin lira ile yapacağınız kampanyalarla alt edemezsiniz. Kısacası söylemek istediğim hem Mustafa Sarıgül hem Muharrem İnce'nin ortaya çıkışlarında gerçekten soru işaretleri söz konusudur. Çok sürmez değerli seyircilerim, yakında neden sahne aldıklarını somut olarak göreceğiz. Gelelim Recep Tayyip Erdoğan'ın H D P için ne düşündüğüne. Sevgili seyircilerim, Devlet Bahçeli'nin H D P kapatılmasın açıklaması ve bu açıklaması sonrasındaki ısrarı belli ki bir perde gerisini içeriyor. Devlet Bahçeli'nin böyle bir şeyi saray yani Recep Tayyip Erdoğan'la istişare etmeden seslendirmesi ve onda ısrarlı olması mümkün görünmüyor. Zira hatırlayalım, M H P lideri kendi misyonunu inkar etme pahasına Recep Tayyip Erdoğan'a son dönemlerde körü körüne destekler veriyor. Peki bu işin perde arkası ne mi olabilir diye sorarsanız, değerli seyircilerim, birkaç fotoğrafı dikkatlerinize sunmak istiyorum. Devlet Bahçeli H D P kapatılsın derken Recep Tayyip Erdoğan da Hüdapar Genel Başkanı'nı sarayında ağırlıyordu ki Hüdapar'ı biliyorsunuz genel anlamda Güneydoğu Partisi'dir. Hedef kitlesi öncelikle İslamcı Kürtlerdir. Tayyip Erdoğan'ın H D P'nin tartışıldığı bir süreçte ona randevu vermesinin belli ki arka planları var. Öyle ya, bu Tayyip Erdoğan İstanbul'da milyonlarca oy alan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na tam bir buçuk yıldır hala randevu vermedi. Evet, Hüdapar'ın sarayda ağırlanmasının bir arka planı var ki birkaç gün önce dillendirdiğim Barzanici Parti'yi de hatırlatmak istiyorum. Malumunuz böyle bir partinin kurulacağını Türkiye'ye ilk açıklayan A K P'nin Ağrı Büyükşehir Belediye Başkanı Savcı Sayan'dı. Peşi sıra Barzanici Parti'nin genel başkanı ortaya çıktı ve yapılan büyük hazırlığı açıkladı. Önderimiz Mele Mustafa Barzani'dir dedi. İlginç husus, ne Recep Tayyip Erdoğan ne A K P'liler ne de saray matbuatı Barzanici Parti'yi hedefe oturtmadı, onu eleştirmedi. Bütün bunlar sarayın H D P'ye karşı yeni bir Kürt Partisi projesinin peşinde olduğuna delalet ediyor. Sadece H D P değil, aynı zamanda Deva ve Gelecek Partisi'nin de önüne geçilmeye ve onların bölgede kan kaybetmesine çalışılıyor. Evet, Tayyip Erdoğan bugün itibariyle yüzde elli artı biri göremediği için Kürt seçmenler noktasında yeni bir siyasi mühendislik peşindedir. Ankara kulislerine göre Erdoğan'ın bu projesine Devlet Bahçeli'nin de olur verdiği ifade ediliyor. Tam bu noktada haklı olarak diyeceksiniz ki madem öyle A K P'nin genel başkan vekili Numan Kurtulmuş neden ekrana çıkıp H D P kapatılmamalı demecini verdi? Doğrudur değerli seyircilerim, Numan Kurtulmuş böyle bir demeci Tayyip Erdoğan'a rağmen vermez veremez. Dolayısıyla bir danışıklı dövüş söz konusudur. İfade ettiğim gibi Tayyip Erdoğan bir siyasi mühendisliğin ve siyasi projenin peşindedir. Numan Kurtulmuş'un yaptığı ya da ona yaptırılan bu açıklama ile Adeta siyasi kamuoyu kızıştırılmaya çalışılıyor. Bu şekilde Recep Tayyip Erdoğan hem yakıcı gündemin üstüne bir örtü çekiyor, konu başlığını değiştiriyor, hem de Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne mesaj gönderiyor. Başka bir anlatımla saray Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ile H D P üzerinden pazarlık yapmak istediğini bu şekilde duyurmuş oluyor. Süleyman Soylu'nun bile mecliste H D P'ye karşı yaptığı o sert konuşmanın Tayyip Erdoğan'a rağmen olamayacağı ifade ediliyor. Bütün o parçaları bir araya getirdiğinizde H D P ekseninde yeni bir planın yürürlükte olduğu açık ve net olarak görülecektir. Tayyip Erdoğan'ın birinci hedefi ya da önceliği H D P'yi zayıflatmak ve H D P yerine H D P yerine Güneydoğu'da kontrollü bir Kürt hareketi ya da Kürt partisini kurmaktır. Bu bağlamda Ankara'da dillendirilen bir başka önemli iddia ise Abdullah Öcalan'ın bu yeni Kürt Partisi ya da Kürt hareketi ile beraber hareket edeceğidir. İddialara göre A K P zirveleri Abdullah Öcalan'dan bu yönde bir söz almışmış. Evet, APO destekli Barzanici bir partiyle H D P'ye karşı bir alternatif yaratılacak ve bu alternatif Avrupa Birliği ile Amerikalılara yeni Kürt muhataplar olarak sunulacak. Efendim, Batı alemi bunu kabul eder mi diye soracak olursanız onlar için ha P K K ha Barzani hiç fark etmez. Hülasa Recep Tayyip Erdoğan büyük bir arayıştadır. Özellikle Joe Biden'ın yakın gelecekte önüne Kürt kartını ve H D P'yi koyacağını iyi bilen Tayyip Erdoğan adeta ona hazırlanmak istiyor. Lakin değerli seyircilerim, daha önce de aktarmıştım. Ha P K K ha Barzani, Türkiye'nin bekası adına ikisi de tehdittir. Aynı şekilde zindanda ölmek istemeyen ve dışarı çıkmak için her şeye kararlı olduğu görülen Abdullah Öcalan'a ne kadar güvenilebileceği de tartışmalıdır. Buradan hareketle sarayın yeni Kürt Partisi ya da alternatifi arayışı, emin olun Libya'da oynanan ve kaybettiğimiz kumar gibidir. Ve gelelim bir başka flash habere değerli seyircilerim. TOKİ'deki haber kaynağımın aktardığına göre İstanbul Atatürk Havalimanı arazisi bağlamında uzun süredir çalışmalar ve hazırlıklar yapılıyormuş. Kaynağımın bana aktardığına göre paha biçilmez o devasa arsa ya da arazi çok yakında TOKİ'nin uhdesine verilecekmiş ve TOKİ imar yetkisini kullanıp oraya özel projeler yaptıracakmış ki o özel projeler TOKİ'de oluşturulan bir grupla bunun için uzun zamandır çalışmalar yapıyormuş. Atatürk Havalimanı arazisinin birkaç parçaya bölüneceğini, bu parçaların birinden millet bahçesi ya da büyük bir park yapılacağı, yine diğer bir parçasında da kamu binalarının inşası söz konusuymuş. Ancak ısrarla altı çizilen şey bu millet bahçesi ya da kamu binalarına verilen arazilerin çok sınırlı olacağı. Buna mukabil İstanbul'un en değerli arazilerinden biri olan o ev alanın yüzde yetmişinin rant projesine tahsisi söz konusuymuş. Evet değerli seyircilerim, Türk kamuoyu proje bağlamında Kanal İstanbul'a endekslenmiş iken çok yakında Atatürk Havalimanı projesi bombası patlayabilirmiş ki o arazinin uzun zamandır atıl olması olayı ortadadır. A K P iktidarı gibi rantı önemseyen bir siyasi heyetin o arazi üzerinde hedefleri, planları, projeleri olmaması mümkün değildir. Peki bu arazi nasıl satılacak, kimlere satılacak diye sorarsanız, TOKİ'deki haber kaynağıma göre bunun da planları yapılmış. Katarlılara ortak olacak bir Türk konsorsiyumuna verilecekmiş. Parayı yani sermayeyi Katarlılar verecek, inşaatı da Türkler yapacakmış. Türk konsorsiyumun içinde kimler mi olabilir diye sorarsanız, Rönesans İnşaat'tan Kalyon'a kadar bazı firmaların adı geçiyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bunlar bana TOKİ'deki haber kaynağımın aktardıkları. Bizi izlemeye devam edin.